Selam arkadaşlar. Bugün ablamla beraber makyaj temizleme videosu çekeceğiz. Evet.
Merhaba.
Evet. Şimdi e, temizlemeye isterseniz geçelim. O şekilde.
Makyajı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Şimdi sen malzemeleri göster.
Şimdi evet. Şimdi e, bir tane normal miseler su B B T.
Malzemeleri biliyorsunuz, basit.
Bir tane de şöyle pamuk. Şimdi
Onun da markasını söyle.
Bende'nin disk pamuk diye geçiyor. Gratisten e, alabilirsiniz.
Sormak istediğiniz soruları yorumlara yazabilirsiniz. Bu ayrı bir soru cevap videosu gelir mutlaka.
Evet.
Zaman içerisinde.
Şimdi başlayalım. Abla sık.
Alışık. Bu arada çok ironili insanlarızdır biz.
Şöyle biraz sıktı.
İnsanlarız.
Şimdi ilk öncelikle cilt makyajımı çıkartacağım.
Bana da versene manyak.
Ablam da çıkartsın makyajını. Şöyle, şöyle biraz pembe pembe çıkıyor.
Bu ilk videomuz ve ben çok gülüp duruyorum. Şimdiden kusura bakmayın.
Evet. Çok değişik.
Yüzümüzde hangi makyaj malzemelerinin olduğunu merak ediyorsanız yine yorumlara yazabilirsiniz. Mesela ayrı bir makyaj videosu gelebilir.
Evet, video önerilerine de açılır. Şekilde. Bu arada gözlerim için e, farklı pamuk kullanacağım. Yani aynı marka pamuk ama bir tane daha alıp kullanacağım. Çünkü yani aynı.
Ben de mi öyle yapayım o zaman?
Öyle.
Tamam.
Şöyle bunlarla siliyorum. Bu arada e, bunlar yetmezse e, jel e, makyaj temizleme jeliyle de müdahale edeceğiz. O şekilde. Şimdi ben güzelce cilt makyajımı çıkarttım.
Kaşlarını falan da sil. Şöyle.
Tamam. Bu şekilde çıkarttım.
At gitsin.
Şimdi bir tane bir tane daha pamuk alıyorum.
<laughs> At gitsin. Bana da versene.
Al.
<laughs> Zırın atış. Çok sıkmayın. E, çünkü gözünüz yanabilir yani.
Yanıyor benim, evet. O yüzden ben şu an çok fazla sıkmayacağım.
Bu arada e, makyaj temizleyeceğiz. Sonra da uyuyacağız. Bu yüzden gecelikle duruyoruz yani.
Evet. Şu şekilde. Şöyle temizliyorum. Biraz daha sıkacağım çünkü kuru geldi.
Oha şuna bak. Hep kirpiklerim gelmiş.
Göstersene.
Ha. Durun. Ay. Far var işte. Bir de maskara var. Normal bildiğiniz şeyler abi. Ben çok eyeliner çekemiyorum. Pek bilmem o tarz şeyler. Ama Zühre daha iyi biliyor. Yani eyeliner çekme videosu falan böyle öğrenmek için Zühre'ye yazabilirsiniz.
Benden de bir iki tane çıktı. Şöyle göstereyim.
Gözüm yanıyor.
Şöyle. Şimdilik. Ay gözümün içine girdi. Neyse. Şimdi abla sen gözünü çıkarttın mı?
Gözüm çıkar.
Gözünü, makyajını çıkarttın mı?
Bir dakika. Bitti.
Şimdi biz jel uygulayacağız. Sen uygulayacak mısın?
Uygularım ben de.
Tamam. Şimdi biz e, jel jel köpükle uygulayıp gelelim.
Ama şey, uygular mıyım ben? Bilmiyorum. Olur.
O şekilde. Şimdi şunu kullanacağız bu arada. B B T'nin e, hidrolik e, yok.
Hiçbir şey.
E, şey arındırıcı yüz temizleme jeli. Orada hidrolik asit sanırım bulunuyor. Şöyle biraz sık abla.
Kaç şey sıkayım?
Bu kadar yeter. Şöyle sürüyorum. Bu çok güzel çıkartıyor.
Ben üç sıkıyorum. <laughs> Ne alakam yok. Şöyle kollarımı biraz çekeyim.
Çok güzel.
Dur şunu da çeksen, azıcık çek ama. Hayır oradan değil ya. Şuradan tutup çekseydin ya. Çok açıyorsun kolumu. Kapalıyım ben. <laughs> Kapalıyım ben şey.
Şöyle
Ne?
sürüyorum.
Neyse. Bu arada ellerim kınalı. Yani şey.
Benim de kanal şöyle. Gözlerine şimdi, gözlerine şimdi sürme çünkü burada yıkamayacağız.
Ben hep gülüyorum. Hep gülüyorum ben.
Şöyle. Bu böyle uyguladıkça ama gözün içine girer.
<laughs> Girmiyor.
Gözü bu böyle uyguladıkça beyaza dönüyor. Ben şu an bu arada gözlerimi sürmeyeceğim. Banyodayken süreceğim.
<laughs> Kamerayı nasıl durduracağız?
Ben durduracağım.
<laughs> Nasıl?
Benim kuru. Ablama. Neyse ablamın ablamın gülme krizleri sonucu şöyle.
Ha, sen tek elinle yapıyorsun. Biz yıkayıp gelelim. Durdursana.
Evet. Biz yıkayıp gelelim.
Bekle.
Evet arkadaşlar biz makyajımızı çıkarttık. Ee, güzelce jelleri şey yaptık. Ee, yıkadık. Bu şekilde. Ee, bu arada arkadaşlar saçlarımı şöyle ablam ördü. Ee, ablam evet.
Yapılış videosunu isterseniz atarız. Yorumlarda belirtmeniz yeterli.
Evet. Ee, istek video yani öneriniz olursa da hepsini açığız. Şimdilik videomuz bu kadardı. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
İstek videolarınızı da yazın.
Evet.
Takip etmeyi de unutmayın.
Evet, görüşürüz.